Hiç bu kadarını görmedim. Tamam mı? Hiç bu kadarını görmedim. Şuna bak. Acaba tam baktım mı yandan? Ama evde bu kadar çoğalamaz herhalde.
Hadi devam edelim.
Oha, siyah siyah bunlar ne baba? Kurbağa yavru. Kaan'ın kurbağalar. Şey nedir onun adı? Ördeği de var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Bahadır Çakır. Yanımda Oğuzhan Karadayı. Kameraya bile bakma zahmeti göstermiyor beyefendi. Sonra
Bunu YouTube'da görecek miyiz?
Bey göreceğiz.
Göreceğiz.
Mesut Bey var yanımda. Dört arkadaş, dört kanki buraya Erfelek Şelalesi'ne bakmaya geldik.
Kanka şunu tepeye yerleştirdik.
Kanka, bu şelale hakkındaki düşüncelerin nelerdir?
Mükemmel.
Mükemmel mi? Sen ne diyorsun kanka?
Tek kelime wonderful.
Yani. Yani o kadar yol geldik, en azından güzel ya, fena değil.
Güzel mi? Beğendin mi yani?
Çok değil bir de.
Video YouTube'a yükleyecek mi?
Yükleyeceğim tabii.
Ha, YouTube'a yükleyeceksen boş yerine gelmesin de söyle.
Allah Allah. Kanka neyini beğenmedin mesela bir takipçilere bir şey açısından, fikir açısından?
Şelale anlayışını biraz farklı olduğu için.
Nasıl bir şelale anlayışın var?
Ne bileyim, birbiri içine giren şelaleler falan var sanırım.
Beklentin çok yüksekti yani.
Aynen aynen.
Arkadaşlar, arkadaşın beklentisi çok yüksekmiş ama beklediğim çıkmadı diyor. Bilmiyorum yani. Yorum sizin. Yorumları bekliyorum.
Hadi gidelim ya.
Hadi
Bu elini yıka.
Kanka yalnız şu görüntü harika.
Görün.
Evet.
Oradan görüyor musun?
Görüyorum. Hepimizi görüyor bak.
Hepimizi çek galiba.
Evet.
İnceburun, inceburun.
Kaan sen de şöyle beni bir alsan ya. Şöyle kameramanlık yap biraz ya.
Seni yapayım kankacığım. Sen de istersen böyle geç.
Tabii ya böyle benim şey var.
Evet Bahadır Bey, şelale hakkında görüşünüzü alalım.
Şelaleyle. Kaan ben yukarıdaki şelaleleri bir kere beğenmedim. Açık konuşacağım ama buradaki şelale bakmaya değer yani. Beğenip like atmayı unutmayın.
dokuz tane şelalenin kaçını gördün?
Arkadaşlar şelalenin kenarında güzel bir böyle mekan var. Orada ayran içiyoruz şu anda.
Bizi yutma. Sigara. Ben bu anlara. Ben çıkmıyorum değil mi kanka? Kanka çok güzel yorum.
Kanka ayranla iyi bir seçim yapmışsın ha. Vallahi.
Ayran köy ayranı gibi.
Ayran, ayran güzel. Lucky lucky. Arkadaşlar şu anda Sinop'tayız. Meşhur mantısını yemeye gidiyoruz. Bakalım. Tarihi cezaevine gidecektik ama kapanacağı için bir an önce
Nerede işte ben hocayı
bir an önce mantıyı yiyelim dedik. Bakalım midemize düşkün olduğumuz için neredeymiş?
İleride Aşıklar Parkı varmış. Bahadır. Buradan sağa dönünce.
Allah Allah. Ee, şurası. Oo, burada kale varmış ya. Kale surları değil mi bu? Değişik.
Çıkalım mı? Ya gerek yok ya. Çıkalım.
Bir karnımızı doyuralım da bakarız.
Ha, önce mide. Hmm. Bakalım şimdi nasıl bir yere gidiyoruz. Sinop'u bizimle birlikte gezmeye devam edin. Takipte kalmayı unutmayın. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Sinop'un meşhur mantısını yiyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar yiyor. Nasıl kanka? Oğuzhan Bey.
Çok güzel. Yoğurtlusu özellikle daha güzel.
Yoğurt mu güzel?
Bence.
Sen de mi yoğurt beğendin? Burada yoğurt var. Başka ne var içinde bunun?
Nasıl ya? Bir de, bir de cevizi var.
Ceviz ve yoğurt var. Evet, şimdi ben tadacağım arkadaşlar. Bir bakayım.
Bizim öyle değil. Arkadaşım var. Sen?
Evet, yoğurtlu mantı harika.
Nereye? He?
Bence şu bayrağa çıkalım.
Neyse ben.
Evet arkadaşlar, şu anda Sinop Kalesi'ndeyiz.
Evet arkadaşlar.
<laughs>
Oh. İyi esiyor ha.
Ekip aynı.
İyi esiyor ha burası. Bitiremedik Sinop.
Kanka gel şu tepeye çıkalım ya.
Bitiremedik.
Oraya da çıkacağız.
Oradan manzara daha güzel.
Oraya da çıkacağız.
Neyi bitiremedim? <laughs>
Aa, yelkenli açılıyor mu bana mı geliyor?
Yelken de var evet. Oğlum burası rüzgarlı oluyor dedim ya.
Yeah, correct. We are now, we are now on the Sinop Castle.
You are free. Kasri. Haydi gel kaleye şeye çıkalım. Bayrağın olduğu noktaya.
Oh.
Oh, harbiden süper. Evet. İşte bu.
Sinop. Sinop budur ya.
İşte budur.
Daha da kalkmayalım.
<laughs>
Sinop budur abi.
Abi.
Sinop'un özeti budur.
Buradan Sinop'un her yerine görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu kale.
Bok göreyim. Şu dağın arkasını görebiliyor musun?
Niye böyle konuşuyorsun sen?
<laughs> Ya adam video çekiyor.
Her şeye çomak sokuyorsun hacı ya. Bunları ama kesmeyeceğim bak.
Tamam.
Kesmeyeceğim.
Orijinal olsun.
Bunu herkes izleyecek. Dağın arkasıyla bizim bir işimiz var mı? Dağın ön tarafını görüyoruz işte. Sahildeki insanları görüyorsun.
Tabii sahildekileri görmek daha önemli. Niye saklıyorsun?
Öteyi göreyim, beri göreyim. Her yerde göreyim işte. Acı.
Burada hiç mi? Şey yok, küllük falan yok.
Yoksa
Yere bak, yer değişti.
yere atmam.
İşte bayrak. İşte Oğuzhan, işte bayrak.
Hayır, bayrak olmuş şaka.
Şimdi çatı katında inziva vakti, nerede aranacak aklının hakkı?
Az yaklaştır.
Dinlemeliydim vaktinde aklı, seni unutmaya çalışmakta varmış maalesef. Bana bıraktıklarında teselli avında, demek ki elleri boş dönmekte varmış, bugünleri görmekte varmış. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdın bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlüm çoktan yola çıkmış bir kere. Yarın hatırımı sorsan ne olur, bugün hevesimi kırdım bir kere. Gitme dememle kalsan ne olur, gönlün çoktan yola çıkmış bir kere. Dön, nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön. Yüreğimde hasret çaresiz kaldım dön. Nasıl kimle neredeysen dön, beni biraz sevdiysen dön. Yüreğimde hasret çaresiz kaldı.
Senden uzakta hep bir şeyler eksik. Gönlümde derman yok, İnan bir nefeslik. Ne bir avuntu, ne de biraz ümit. Ne yaptın bana? Nedir bu sessizlik? İçimde bir şey acıyor sen gelince aklıma her şeyi yerine sevemem, yerine sevemem. Razıyım yapayalnız tükensin yıllarım ama yerine sevemem, yerine sevemem. Olmuyor denedim, yine de yerine sevemedim her şeyi.